Bir gezi grubunda bulunan yirmi kişinin yaşları ortalaması elli dörttür diyor. Yaşları ortalaması elli dört ise toplamını bir bulalım. elli dört çarpı yirmiden toplamı kaç yapmış olur? bin seksen yapar. Buna toplam diye de yazalım. Yaşları A B C olan üç kişi ayrılıyor. üç kişi ayrılırsa kaç kişi kalır? yirmi eksi üçten on yedi kişi kalır. A B C yaşındaki kişiler ayrılınca yaş ortalamasının elli olduğunu söylüyor. O zaman yaşları toplamını bulalım. on yedi çarpı elliden ne yapar? sekiz yüz elli yapar. Buradan ben A artı B artı C'yi bulabilirim o zaman. Başlangıçta bin seksendi, sonra sekiz yüz elli ise bin seksenden sekiz yüz elliyi çıkartırım. Bunların yaşları toplamını bulurum. Kaç yapar? iki yüz otuz yapar. Daha sonra D, E, F, G, H olan beş kişi gruba katılıyor. Ee, kaç kişi olur o zaman? yirmi, on yedi artı beşten yirmi iki olur. Ee, tekrar yaş ortalaması elli dört oluyor. elli dört ile yirmi ikiyi çarpalım, yine toplamı bulalım. sekiz, on, sekiz burası da on yapar. Topladığımız zaman ne yapar? sekiz, sekiz, bir, bir. Peki katılanların yaşları toplamı kaç olmuş olur? Bundan sekiz yüz elliyi çıkartalım. sekiz, üç, üç olur. Buna göre gruptan ayrılan ve daha sonra katılan sekiz kişinin yaşları toplamını bize soruyor. Bir üç yüz otuz sekiz katılanlar, iki yüz otuz ayrılanlar da topladığımız zaman sekiz. Burası altı, burası kaç yapar? beş yapar. beş yüz altmış sekizi sekize böldüğümüz zaman elli altıda yedi, yetmiş bir buluruz. Yani cevabımız C şıkkı olur.